Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda Hikvision mı Dahua mı, hangi güvenlik kamerası markasını tercih etmeliyiz? Kendi görüşlerimi belirteceğim arkadaşlar. Sizler de bu videomuzun yorumlarında kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kamera sistemi kurduracak arkadaşlar için bu görüşler çok önemli olacaktır. Kanalımıza yapılan birçok yorumda bu soruyu gördüm ben. Hikvision markası mı, Dahua markası mı, hangi ürünleri tercih edersiniz? Bu videomuzun amacı iki marka içinde kendi tecrübelerimi, bilgilerimi aktarmak. Burada direkt şu markayı kullanabilirsiniz demekten ziyade ben ilk olarak artı ve eksilerinden bahsedeceğim size. Dünyada ve ülkemizde en çok satılan iki marka Dahua ve Hikvision. Zaman zaman birisi öne geçebiliyor, diğeri ikide kalabiliyor arkadaşlar. Bunun sebebi de aslında kurulumcu firmalar, satıcı firmalar. Güvenlik kamerası markası seçerken ilk olarak ihtiyacımızı belirlemeliyiz. Standart bir yerde mi kullanılacak yoksa kuyumcu tarzı, döviz bürosu tarzı ya da yüksek güvenlik kamerası çözünürlüğüne ihtiyaç duyduğumuz bir yerde mi kullanılacağız? Ekstra istediğimiz özellik var mı? Yani ben bu güvenlik kamerası bana ses versin, gece renkli göstersin, yüksek çözünürlükte güvenlik kamerası takabileyim dediğiniz zaman iki markanın da farklı ürünleri var. Bakın ekonomik ürünler de var. Hem Dahua'da hem Hikvision firmasında. Örnek verecek olursak Lite serisi var. Yani 2 megapiksele kadar güvenlik kamerası çözünürlüğü destekler. 1.3 megapiksel kaydeder. Dahua'da da Hikvision'da da. Burada önemli olan sizin bütçeniz. İki markada analog HD sistemlerde kullanılabilir arkadaşlar. Çünkü standart ekonomik seri ürünlerde Dahua'da, Haikon'da birbirine yakın görüntü verir. Ya da kayıt cihazlarını karşılaştırdığınız zaman ikisinin de teknik özellikleri birbirine yakındır. 2 megapiksel kamera destekler, 1 megapiksel ya da 1.3 megapiksel kaydeder. P2P Cloud Server üzerinden de izleme özelliği vardır. Bizim ihtiyacımız bunlar. Yani burada markayı bence insanların sorma amacı garanti ya da stabil çalışma, yani arıza vermeme durumu. Bakın burada dikkat edilmesi gereken nokta arıza konusunda markadan ziyade kuran firma da önemli. Çünkü iki markanın ürünleri de sorunsuz. Düzgün kurulumu yapıldığı zaman uzun ömürlü. OEM ürünlerde görürsünüz. Zamanla renklerde solma vardır. Gece görüş ledleri gider. Haikon ve Dahua firmasında bu tür sorunlar yaşamazsınız. Analog HD grubunda benim size tavsiyem ikisini de kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta kayıt cihazı. Yani ben 2 megapiksel standart ürün benim işimi görür mü? Yoksa ben 5 megapiksel destekleyen IDS serisi. Mesela Haikon Hikvision firmasının standart Lite serisi DVR kayıt cihazlarında işte yüz algılama, hızlı görüntü tarama özelliği yoktur. Ama IDS serisi üst seri DVR kayıt cihazlarında 5 megapiksel kamera destekler, akıllı analiz özelliği vardır. Dahua için de aynı şey geçerli. Lite serisi XVR1B0408 serisinde standart OEM ürünle aynı özelliklere sahiptir. Hatta piyasada satılan bazı OEM ürünler 5 megapikseli desteklerken Dahua ve Hikvision firması ucuz ürünleri, yani ekonomik serisi ürünleri 2 megapikseli destekler arkadaşlar. Burada bizim ihtiyacımız ne? Nereye kullanacağız? İşin IP grubuna geldiğiniz zaman bu iki firma daha çok analog HD sistem yerine IP grubuna yatırım yapıyor. Orada daha spesifik özellikli ürünler çıkartıyor. Hikvision firmasının speed dome'ları var. Yani yangın algılamada kullanılıyor. Speed dome üzerinde termal özelliği var. Alanda baktığı, taradığı alanda ani ısı değişikliğini, ısı yükselişlerini tespit edip yangın alarmı olarak kullanılabiliyor. Ya da iki markada, Dahua'da da Hikvision firmasında da pandemi zamanı termal kameralar kullanıldı. Kişinin vücut sıcaklığını ölçen. Yani bu iki firmada eğer standart bir yerde kullanacaksanız ikisini de tercih edebilirsiniz. Teknik servis tarafına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada önemli olan bence bu. Hikvision, Haikon firmasının Hik-Connect uygulamasını kullanıyor. Hesap ayırma sorunu var mesela. Hikvision firmasını tercih ettiğiniz zaman cep telefonuna kurduğunuzda bilgileri kaybetmeyin. Kaybederseniz tekrar kurulum yapamıyorsunuz. Hesaptan ayrılması lazım. Bakın bu dünyanın sonu değil. Tekrar kurulumu yapmak için cihazın hesap ayırması yapılıyor. Bununla ilgili benden ya da yetkili servislerden destek alabiliyorsunuz. Ama Dahua firmasında böyle değil. Uygulamada kaybettiniz bilgileri. Arkadaşlar uygulama üzerinden hesap ayırma yapabiliyorsunuz kolayca. Ama Hikvision'da bu sorun şu anda birçok seride, özellikle ekonomik serilerde yapılamıyor. Görüntü kalitesine geldiğimiz zaman iki firmada da analog HD grubunda standart 2 megapiksel çözünürlüklü güvenlik kameraları var. İşte Color View ve Full Color, yani gece renkli gösteren güvenlik kameralarını eklediler ama çözünürlük 2 megapiksel. Bana 2 megapiksel yetiyorsa ben iki firmayı da tercih ederim. IP grubunda benim tercihim Dahua arkadaşlar. Çünkü ben yıllardır özellikle antrepolarda yüksek güvenlik ihtiyacı olan, stabil çalışması gereken yerlerde Dahua ürünlerini tercih ettim ve sorun yaşamadım.
Bugüne kadar ciddi bir arızamız olmadı. Ufak tefek sıkıntılar oldu. Onları da basitçe çözdük. Güvenlik kamerasında marka alırken ister Dahua, ister Hikvision, ister X bir marka, ürünlerin stabil çalışması, ürünlerin arıza yapmaması çok önemli. Evet, ama kurulumcu firma da önemli. Garanti bunun için var arkadaşlar. Ben bu ürünün garantisi 2 sene Türkiye'de satılan her ürün resmi olarak garantili. Ama bizim sektörümüzde şöyle bir durum var. Bu garanti Haikon son kullanıcıya vermiyor. Hikvision son kullanıcıya vermiyor. Dahua firması, Dahua'nın Türkiye distribütörlüğü, ana merkez ofis bu garantiyi son kullanıcıya vermiyor. Siz sistemde sorun yaşadınız. Kurulumcu firmayla muhatap oluyorsunuz. Kurulumcu firma size çözümü üretecek. Garanti için ürünleri Hikvision'a ya da Dahua firmasına, teknik servisine kurulumcu firma gönderecek. Eğer kurulumu yapan firma düzgün değilse, kaçak köçek bir firma ise ya da internetten alanlar için bu tehlike daha büyük arkadaşlar. Bakın kanalımızda bizim videolarımızı görüp bizi arayan birçok kişi internetten ürün satın almış ama desteğini alamıyor. Niye? O arkadaş sadece satıcı, kurmasını bilmiyor ve o arkadaş satıcı ama Hikvision firması ona ürünleri satmıyor. Ona ara dağıtıcılar satıyor. Çok uygun fiyata satıyorlar. İnternette de çok uygun fiyata veriyorlar bu ürünleri. Mağdur oluyorsunuz. Buna dikkat edin. Bir ürün satın alırken kurulumcu firma düzgün mü? Genelde bizim sektörde referansla iş yapılıyor ama bunda bile mağdur olunabiliyor. İnternet üzerinden de Google reklamları sağ olsun genellikle işte N11 gibi, Trendyol gibi, Hepsiburada gibi platformlarda bu ürünler satılıyor. Kişiler buradan alıyor. Yaptığım incelemelerde yüzlerce güvenlik kamerası satılmış, yüzlerce kayıt cihazı satılmış. Ama arıza yaşandığı zaman bu firmalara ulaşamıyorsunuz. Buna dikkat edin. Benim sizlere tavsiyem bu. Ben analog HD sistemlerinde iki markayı da size önerebilirim. IP sistemlerde benim tercihim Dahua. Siz de kendi düşüncelerinizi videonun yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Bu videomuzda Hikvision Dahua markasının artılarını ve eksilerini konuştuk arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.